AK Parti adaylık takvimini açıkladı. Aday adaylığı için hangi süreçlerde başvuru yapılacağını. Sizler de doğal olarak adaysınız. Yeniden bir başvuru yapılmayacak diye biliyorum. Yanlışım var mı? Yoksa aday olacak mısınız?
Şimdi adayız değiliz o konu benim gündem şey anlam.
Yok, yok. Aday adaylığıyla alakalı prosedürü sormak adına.
Tamam, inan ben de detayını bilmiyorum. Bir takvim açıklandı. Sizin de bildiğiniz gibi başvurularla ilgili ve daha sonraki süreçte yapılacak olan temayül yoklaması online şeklinde. Biz de o kadarını biliyoruz. Bu konulara hiç yoğunlaşmadım. Hiç ilgi alanıma girmedi. Ben işimi yapıyorum, önüme bakıyorum.
Peki.
İşin boyutu bu.
Son güne kadar sizin adaylığınızı duyacağımız güne kadar muhtemelen sizin ağzınızdan adayım ya da aday değilim diye bir cümle duymayacağız. Doğru muyum?
Bugüne kadar böyle bir tarzım, tavrım, yaklaşımım olmadı.
Kullanmadınız.
Şehrimizi hizmetle buluşturmaya devam edelim. Bakın spekülasyonlar yapılıyor. Mesela ben burada kimsenin avukatı değilim.
Tabii ki buyurun.
Örneğin Burger King diyorlar değil mi? Burger King nerenin? Amerikan firması, evet. Katar sahibi. Böyle bir algı oluşturuyor, devam ediyor.
Yok, içecek grubunda bahsettiğim başkanım.
Ha, içecek grubunda da yok. İçecek grubunda da yok.
Yani gelen son şikayet öyleydi bize en azından.
Yok, içecek grubunda da yok. O söylediğiniz kolalar vesaireler bizde yok. Ta işin başından beri kaldırdık. Belki kamuoyuyla paylaşmada bir miktar gecikme olmuş olabilir ama biz kaldırdık. Biz bunu başlattık ancak EDS ile süreci sadece bizim yetkimizde değil. İçişleri Bakanlığımızdan onaylanıyor. Bakın şu anda Hisarcığımızın merkezinden aşağı Esenyurt'a kadar olan süreçte bir EDS çalışmamız var.
Evet.
Bunu izah edip ikna edene kadar ne çektik? Araç sayısına bakıyorlar. Yolların standartlarına bakıyorlar. Salt bizim buradaki UKM'nin vermiş olduğu bir karar değil. Ondan sonra artık şey de küçüldü, dünya da küçüldü. Uydudan bunu takip ediyor. Senin kaç tane aracın geçtiğini, olması gereken kuralları, standartları var.
Görüyor zaten.
Bizim ölçeğimizde 1,5 milyon nüfusumuz var. Olayları bu mantık içerisinde değerlendirmek lazım. Şehrimizle ilgili tabii ki alternatif yollar üreterek, projelerimizi gözden geçirerek, daha da geliştirerek yapılması gereken çalışmalar elbette var. Bu yönde de çalışmalar yapılıyor. Örneğin malumunuz havaalanı terminal binamız bitti, bitmiş sayılır. Allah'a şükürler olsun. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da besmeleleri elleriyle hizmete girecek. Oradan sırf Mimar Sinan Köprüsü'ne olan 6 kilometrelik alternatif bir yol açıyoruz. Onun çalışmaları da hızla devam ediyor. Buradan amacımız nedir? Doğudan gelen insanların alternatif bir yolla şehir içerisine girmeden hem havaalanı hizmetlerinden hem de şehrimizin Koca Sinan bölgesine olan ulaşımında alternatif üretmek suretiyle onların ulaşımını sağlamak. Sahabiye <clears throat> projemizle ilgili kat konusunda aşağıya çektik.
Evet. Çektiniz, evet.
Daha önceki 20'nin üzerindeki katlar var idi. Bizim de içimize sinmedi. Onu aşağıya çektik. Yeni yaptığımız projelerde de yine katı Bakanlığımızın Sayın Cumhurbaşkanımızın önerileri doğrultusunda gündemimize alıyoruz. Fakat verilmiş müktesep haklar var. O müktesep hakları da deprem yönetmeliğine uymak koşuluyla yapılmasında şu an itibariyle bir engel yok.
Bir engel yok. Kanuni bir engel yok.
Kanuni bir engel yok. Hak sahibi gelir arkadaş ben katımı düşüreceğim derse hay Allah razı olsun deriz.
Yapmayacağım derse yapmayız yani.
Hakikaten evet bizim deprem şeyi en az 6'nın üzerinde hissedildi.
Çok rahat.
Kayseri boyutu.
Bir de dünya standartlarında da çok büyük bir deprem.
Bir de enerjisi yıkıcılığı da çok önemli.
Yüzeye çok yakın.
Yani şimdi 7 rakamları Maraş bölgesinde konuşuluyor ama onun yıkıcılığı çok daha bilimsel olarak fazla olduğu yönünde açıklamalar yapılıyor. Kayseri için de aynı şekilde. Biz aslında bir test edildik. Sarız ve Pınarbaşı bölgemizde bunu çok daha fazla hissettik. Nitekim niteliksiz yapılarla ilgili ağır hasarların oluştuğunu Sarız bölgesinde de gözlemledik.
Evet.
Ve onunla ilgili de bir mağduriyet oluşmaması için yerinde yapanlara bakanlığımızın verdiği destek ve katkı ve daha sonraki süreçte de nitelikli yapılar konusunda gerekli gayretleri Çevre Şehircilik Bakanlığımızın buradaki birimiyle sürdürüyoruz.